Cihazımız Mi 13T Xiaomi. Bu cihazda açılıp kapanma mevzusu var. Bir problem var o şekilde. Daha önce direnç kaydı yapılmış bir cihaz. Dirençte problem yok. Tekrar bakacağız buna. Cihazın hani bir de şöyle bir şey. Tekrar başlattığında tekrar başlamıyor cihaz. Şimdi bize bu şekilde arızayla geldi. Ufak bir şeyle, içerikle sizde destek olmaya çalışacağız şimdi. Eli yatkın olanlar bunu deneyebilir ama eli yatkın olmayanlar da bunu önermiyoruz. En ufak hatada problem çıkartabilir. Bir de müşteri de problemli ise maalesef ki sıkıntı yaşarsınız. Maalesef insanlarla uğraşmak zor oluyor. Kısa bir içerik olacak muhtemelen. Görüyor musun? Bak şeyleri kameraları kaldırıyor. Bu tarz şeylerde dikkat etmezsek kamera gider. Bak şurada kameraları kaldırıyor bak. Takılıyor kamera. Çok kötü takılmış kamera şurada. Yani bunu çeksek kamera kopacak. Çok kötü konmuş kameralar şuraya ya. Kenar vidalar uzun, orta vidalar kısa. Dikkat etmek lazım. Dikkat edilmezse anakarta veya ekrana ciddi anlamda zarar verir. Ciddi anlamda zarar verir. İşlem şu olacak. Birazdan şimdi göreceğiz hep beraber. Başka tutan vida var mı? Şurada var.
Şimdi olay şu. Şuradaki iki tane batarya soketlerini çıkartacağız bu şekilde. Boşa aldık. Tekrar takacağız bunları. Taktık bunları. Bakalım açılmada problem olacak mı? Cihaz açılsın. Herhangi bir kapanma vesaire olmazsa zaten cihazımız hazırdır. Xiaomi Mi 13T'de bu arızanın giderilebilecek problem bu şekilde. İlk etapta bu. Daha sonra olmazsa tekrar bunun yapılan direnç işlemini tekrar gözden geçirmek gerekebiliyor. Cihazımız açıldı. Kameralara bakalım. Evet. Gayet iyi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi unutmayın videomuzu.